Efendim, Sağlıklı Yaşam köşemizden herkese merhabalar. Bugün bu köşemizde Fizikon Tıp Merkezi'ne geldik ve uzman hekimlerimizden boyun ağrısı, boyun rahatsızlığı yaşayanlar için önerilerimizi alacağız. Bakalım önerilerde neler yer alacak.
Ondan sonra programına hoş geldiniz. Ben size boyun ağrısı sebepleri, boyun ağrısına neden olan hastalıklar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle boyun ağrısı kimlerde görülür? Onun hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Boyun ağrısı masa başında, bilgisayar başında çalışmak zorunda olan kişilerde, daha önce trafik kazası geçirmiş olan kişilerde, psikolojik olarak stresli kişilerde, örneğin müzisyen olup mesela keman çalan müzisyenlerde boynu sürekli sabit pozisyonda kaldığı için boyun ağrısına daha fazla rastlarız. Yine trafik kazası geçirmiş olan kişilerde de boyun ağrısı, boyun zorlanması, boyun fıtığı daha fazla görülür. Ev hanımlarında da özellikle sabahtan akşama kadar el işi yapan, dikiş diken ev hanımlarında da boyun ağrısına daha fazla rastlamaktayız. Peki boyun ağrısı sık mı görülüyor? Evet, boyun ağrısı çok sık görülüyor. Son zamanlarda da boyun ağrısı çok fazla arttı. Toplumun %30'u hayatının bir bölümünde boyun ağrısı çekmekte. Eskiden orta yaş grubunda boyun ağrısına daha fazla rastlıyorduk ama son dönemlerde gençlerde, orta yetişkinlerde daha fazla görmeye başladık. Bunun nedenleri arasında da daha fazla bilgisayar, tablet, akıllı telefon kullanımına bağlı olarak boynu düzgün kullanmamak, sürekli sabit pozisyonda tutmak boyun ağrısı nedenlerini artırmakta. Peki boyun ağrısının sebepleri nelerdir? Hangi hastalıklar boyun ağrısına neden olur? Boyun ağrısı iltihaplı romatizmal hastalıklarda sık görülen bir durum. Örneğin romatoid artrit, ankilozan spondilit gibi iltihaplı romatizmalarda, boyun zorlanmalarında boyun ağrısına rastlarız. Boyun fıtığı, boyun kireçlenmeleri, boyunda kanal darlığında, kas romatizmalarında, halk arasında kulunç olarak tabir edilen miyofasiyel ağrı sendromunda boyun ağrısı sık görülür. Bunların dışında nadir görülen sebepler arasında da boyunda travmalar, enfeksiyonlar, tümörler de boyun ağrısı sebebi olabilir.
Ayrıyeten torasik çıkış sendromu dediğimiz koltuk altına doğru giden damar sinir paketinde de sıkışmalar olması boyun ağrısı yapabilir. Boyun fıtığı hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Son zamanlarda boyun fıtığı da çok sık görülmeye başladı. Biz eskiden bel fıtığına daha çok rastlardık. Fakat şimdi dediğim gibi biraz önce tablet, telefon ve bilgisayarların günlük hayatımıza girmesiyle birlikte boyun ağrılarına daha fazla rastlamaktayız. Boyun fıtığı, boynumuzda 7 tane omur vardır. Bunların arasında disk dediğimiz yastıkçıklar bulunur. Ortasında bir çekirdek bulunur. Etrafında da bir çeper bulunur. Eğer ortadaki çekirdek dışarı doğru çıkar, kola giden, başa giden sinirleri sıkıştırırsa biz buna boyun fıtığı diyoruz. Bazen boyun fıtığı beyne giden damarları da sıkıştırabilir. O zaman bizde baş ağrısı, baş dönmesi, kulak çınlaması, denge bozukluğu olabilir. Eğer kola giden sinirleri sıkıştırırsa boyun fıtığı, kollarda güçsüzlük, uyuşma, karıncalanma olabilir. Yine boyunda kanal darlığı olursa büyük abdest kaçırma, idrar kaçırma, bacaklarda güçsüzlük, denge bozukluğu, yürümede güçlük, ellerde ayaklarda uyuşma gibi belirtiler olabilir. Boyun fıtığımız varsa ne yapmalıyız? Öncelikle bir uzman hekime gidip muayene olmamız gerekiyor. Çünkü boyun fıtığı deyip küçümsemeyelim. Eğer boyun fıtığı ilerlerse kas gücü kayıpları olabilir, kolumuzda kuvvet kayıpları olabilir veya daha fazla ilerlerse omurgada kanal darlıkları olabilir, boyundaki omurda kanal darlığı olabilir ve kısmi felç durumu veya kalıcı felç durumları olabilir. O yüzden boyun problemimiz varsa, kolumuzda güçsüzlük, uyuşma, karıncalanma gibi belirtiler varsa muhakkak bir uzman doktora görüşmemiz gerekiyor. Yine boyun fıtığı göğsümüze vuran ağrılara neden olabilir, sırtımıza vuran ağrılara neden olabilir. Biz boyun fıtığının tedavisinde çok güzel sonuçlar almaktayız. Fizik tedavi, egzersiz, ozon tedavisi, kök hücre tedavileriyle, elle tedavi, manipülasyon dediğimiz, akupunktur tedavisi, kuru iğneleme tedavisi, nöral terapi kombine tedavilerle çok güzel sonuçlar almaktayız ve boyun fıtıklarının %90'ı ameliyatsız iyileşmekte.
Çok az bir kısmı, %5'lik bir kısmı ameliyata gidebilmekte. Peki ne zaman ameliyat olmalıyız? Eğer boyun fıtığımız ilerleyici bir kas güçsüzlüğü yaptıysa, ağrılarımız her türlü yapılan tedavilere cevap vermiyorsa o zaman ameliyat olabiliriz. Boyun ağrısı yaşamamak istiyorsak dik oturacağız, dik yürüyeceğiz, yatarak televizyon seyretmeyeceğiz, yüzüstü yatmayacağız, gelişigüzel kanepede koltukta şekerleme yapmayacağız. Bilgisayar başında çalışıyorsak gözümüzle monitör aynı hizada olacak. Mümkünse telefonla çok konuşuyorsak kulaklık kullanacağız. Omzumuzla kulağımız arasında telefonu sıkıştırıp konuşmayacağız. Egzersiz yapacağız, stresten uzak kalacağız ve sürekli boynumuzu sabit pozisyonda tutmak zorunda kalıyorsak 20-25 dakikada bir egzersizler yapacağız. Yastığımız da ortopedik olacak. Ne çok alçak olacak, ne çok yüksek olacak. Boyun çukurumuzu dolduracak.
Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Nida Topatan. Herkesin kolaylıkla evde uygulayabileceği boyun egzersizleri göstereceğim sizlere. 5 tane egzersiz göstereceğiz. Bunları sabah, öğlen, akşam 10'ar kere uygulayabilirsiniz. Bu hem yaşam kalitenizi yükseltmek açısından hem de boyun ağrıları çekmemeniz açısından önemli egzersizler. Birinci egzersizimizden başlıyoruz. Sağ elinizle sol omzunuzu tutuyorsunuz. 90 derecelik bir açı veriyorsunuz. Ve sol elinizle sağ dirseğinizi tutun. Çevirebildiğiniz kadar başınızı sağa doğru çevirin. 5'e kadar sayın. 1, 2, 3, 4, 5. Orta hatta getirin. Ve tam tersi pozisyonla sola doğru çevirin. 1, 2, 3, 4, 5. Orta hatta getirin. Bu bir oldu. Bundan 10 tane yapıyorsunuz. İkinci egzersizimiz lateral fleksiyon egzersizi. Başınızı eğebildiğiniz kadar sağa doğru eğiyorsunuz. Şurada bir gerilme hissediyorsanız eğer buradaki kasınızda kısalık var demektir. O yüzden birazcık boyunu uzatmak için biraz zorlama yapabilirsiniz. Bu pozisyonda 5'e kadar sayıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. Orta hatta başı getirip sol tarafa eğiyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. Bu egzersizleri yaparken en önemli şey sırtınızı asla kambur pozisyonda tutmuyorsunuz. Diğer hareketlere geçiyoruz. Başınızı öne doğru eğebildiğiniz kadar eğiyorsunuz. Arka tarafınızda bir gerilme hissediyorsanız başı eğdiğinizde elinizin desteğiyle daha da arttırın. 1, 2, 3, 4, 5. Yukarı kaldırıyorsunuz.
1, 2, 3, 4, 5. Orta hatta getiriyorsunuz. Bunlar boyun egzersizleri. Boyunla omuzun ve boyunla sırtın birbirine bağlantı sağlayan kasları var. Onlar için de ikişer egzersiz göstereceğim. Omzunuzu kaldırabildiğiniz kadar kaldırıp 5'e kadar sayıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. Geriye doğru çeviriyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Tekrar edelim. 1, 2, 3, 4, 5. Çeviriyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Bu birinci egzersiz. Sırt egzersizi için, boyun ve sırtın bağlantısı olan kaslar için eller ve dirsekler önde birleşiyor. Açabildiğiniz kadar geriye doğru açıp kürek kemiklerini iyice yaklaştırıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra orta hatta geri getiriyorsunuz. Açabildiğiniz kadar açın. 1, 2, 3, 4, 5. Orta hatta geri getir. 5 tane egzersiz gösterdik. Herkese sağlıklı günler diliyorum.